Beni duysun yüreğin. Güzelsin, ay gibidir yüzün. Sana bakınca adeta kendimi görürüm. Güneş kıskanır. Doğmak için senden kaçar senin parlak yüzün. Çünkü senin parlak yüzün alemi ışıldatır. Yanan kalbim ilacı senin sözlerin. Sensiz yaşamak acı geliyor bana. Bedenim her zerresiyle seni söyler. Ruhum rüyalarda seni arar. Yüreğinde bir yer ver sevgime. Benim dileğimdir dileğim, kalbinde yer edinmek. En büyük mutluluğum senin sevdiğini bilmek. Şair Lütfi Şahin, yorumlayan Bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe.